Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğlenceli kişisel gelişim videoları çekeceğiz. Evet, yanımda Mehmet Hoca var ve Mehmet Hoca'ya bugün kişisel gelişimle ilgili sorular yönelteceğim. Evet, merhabalar hocam öncelikle.
Merhabalar.
<laughs> Hoş bulduk mu?
Bilmem bir hoş geldin dersin diye bekledim ama aslında sen hoş geldin.
Evet, teşekkür ederim. Bugün size biraz kişisel gelişim hakkında sorular yönelteceğim. İnşallah cevaplayabilirsiniz. Sizi zorlayacağım çünkü.
Hazırım.
Evet. Şimdi başlıyoruz. İnsanlar kendilerini nasıl geliştirebilirler?
İnsanlar kendilerini nasıl geliştirir? Evet. İnsanlar kendilerini nasıl geliştirir? En başta okuyarak, e, hayattaki problemlerden ders çıkararak e, ve yaşadığı sorunları doğru analiz ederek kendisini geliştirir. Yani bu sorun, bu problem benim başıma neden geldi? Neden geldi? Evet. <laughs> Bütün problemlerin kaynağına ulaştı. <laughs>
<laughs> Hayır, siz çok ciddi anlatıyorsunuz bence.
Ama eğlenecektik değil mi? Doğru. Yani şöyle düşün.
Evet.
Ee, bu arada kendini tanıtmadın. Sen Rümeysa'sın değil mi?
Evet.
Yani kendini tanıtman gerekiyor.
Bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Benim adım Rümeysa.
Evet.
Adım Canberk. <laughs> Biliyor musun onu? Biliyor.
Çekimdeyiz ya şu an.
Dayak yemeyi severim. <laughs>
Evet, insanlar kendini nasıl geliştirir?
İşte böyle.
İşte <laughs> insanlar kendini... Oh. Tamam. Evet, bence biz kanal işine geçelim. Onlar sorularını alalım.